Evet arkadaşlar, bugün Heybeliada Çam Limanı'nda 4. günümüz. Heybeliada <clears throat> Çam Limanı'nda neler yaptık? Adaya yüzümüzü verdiğimizde sol taraftan devam ederekten yukarı doğru çıktık. Kilise varmış. Kiliseye gittik, gezdik. Manastır hatta. Manastırdan sonra devam ettik. Adanın tamamını döndük ve vapurların olduğu iskeleye doğru geçtik. Sonra dönüşte teknemize geldik. Yani adada gezilecek yer, hani hep böyle şey, yıllarca buraya geliyoruz. İlk defa buradaki manastıra çıktık. Ondan sonra işte bol bol adaya gittik, alışveriş yaptık falan. Kahve keyfimiz. Biraz sonra kahvaltı yapacağız. Su sıcaklıkları gayet iyi. Deniz temiz mi derseniz temiz. Bu arada burada oltalar falan var. Oltalardan balık, bol bol balık tuttuk. Balık yedik. İspari tuttuk. Karagöz tuttuk. Baltabaş karagöz tuttuk. İri, bayağı iri karagöz tuttuk. Zıpkından iri karagöz vurdum. Yedik. Nasıl biliyor musunuz? Yani normal etten çok bol bol balık yedik. Bugün 5. gün, yarın 6. gün. 3 gün diye geldik. Bugün ve yarın hava çok düşük. Yani 6 knot, 7 knot, 4 knot gibi rüzgar var. 6. günde Allah kısmet ederse yola çıkacağız kısmetse. Yani hani buradaki 5 ve 6. gün, 5. günümüz, 6. günümüz dahil geriye kalan ya da 4 gün güzel geçti mi diye sorarsanız mükemmel bir zaman geçti. İnanılmaz bir şekilde dinlendik. Tavsiye ederim yani, hani İstanbul'da gidilecek en yakın yerlerden bir tanesi. Hafta ortası özellikle ses yok. Ama hafta sonu olduğu zaman kendini bilmez motor yatçılar gümbür gümbür müzik sesleri açıyorlar, rahatsız ediyorlar. Senin çapanın üstüne çapa atıyorlar. Seni çekiyorlar, tarıyorlar, gelip sana çarpıyorlar falan. Bunlar da olabiliyor yani. Şimdi kahvaltıya geçelim. Bakalım. Kahvaltıda biraz sohbet ederiz. Neler yapıyoruz, neler ediyoruz. Size biraz da görsel vereyim.
Evet. Masa silinmeden olmaz tabii. Ne kadar denizin ortasında olursanız olun, ister istemez tozlanıyor. Tepsiyi vereyim mi?
Şöyle üste koyuyordun onu canım. Koy orada olacak.
Tamam. Koydum.
Şu bol biberli falan senin.
Tamam. Bu benim. Oo, biber koymuşsun kendine.
Erken saat olunca koyuyorum.
Oo. Saat kaç? 12 çeyrek geçiyor.
Geçer tabii.
Olsun. Erken saat deyince ben zaman kaçtı? Bayağı erken uyandım ya.
Bulaşık olayı.
Hı, evet, evet. Bulaşık olayı.
Şimdi şu poşeti orada bunu ekmek yetmezse eğer minderleri vereyim mi önce?
Tamam. Tamam. Lütfen.
Ay.
Tamam galiba. Bir tane yastık vardı sen sırtını dayaman için. Evet. Modumuzu aldık. Kahvaltı.
Başka eksik.
Başka eksiğimiz yok. Her şeyimiz var burada.
Şunu ekmeği alırsan.
Bunu da alayım. Bir de soğuk su ve bardak varsa.
Yoğurt ister miydin?
Yok, böyle iyi. Maşallah.
Peynir var.
Baya baya iyi böyle.
Aynen. Akşam yemeği.
Akşam yemeği. Hoş geldiniz efendim.
Siz de hoş geldiniz.
Ah, yok, ben kendi tarafımı çekiyorum.
Çekiyor musun? Evet, süper.
Suyumuz kalmadı arkadaşlar. Tatlı suyumuz bitti. Şimdi ne yapacağız? Kara kara düşünüyoruz. Esasında 3 gün diye gelmiştik. Tabii 6-7 güne çıkınca totalde ne oldu? Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar sabahından beri 8 gün olmuş oluyor. Hesap dışına çıkmış olduk. Ben de ana yedek tankımdaki deponun yarısını tatlı su tankına geçirmiştim. Olsun, hepsi bir deneyim sonuçta. Ya ben de kullanmak istedim yani tatlı su fazla beklemesin, kullanılsın diye yaptım. Biraz önce dalıştaydım. Böyle iri iki tane balık vurdum. Ama taş balıkları olduğu için kelebek açmadı. Kelebek açmayınca aşağı indim. Elimden tutayım diye ama balık o kadar çok çırpınıyordu ki kaçtı maalesef ki. Kısmeti değilmiş. Bugün doğaya çalıştık. Doğadaki balıklar sebeplenecekler. Ama tabii balıktan boş dönmedim. Ne oldu? Kıkla vurdum. Yarın bir kıkla, bir karagöz var. Yarın da bir dalış yaparım. Karagöz'ü arkadaş. Bir iki tane iri balık vururum. En azından akşama balık yemiş oluruz. Rakı balığa devam diyoruz. Bugün cuma, yarın cumartesiye eğlenceli arkadaşlar gelmeye başlar. Müzik ses, son ses, aşırı taşkınlık, bağırmalar, çağırmalar. Standart bir çam limanı oldu. Hafta ortası hiç ses yok. Sakin. Şimdi ben size o vurduğum kıklayı da göstereyim. Siz de bir bakmış olun.
Buradan da istavrit atıyoruz. Bizim canavar bu. Evet arkadaşlar. Bugünlük yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmadan izleyenleri görüyorum. Rica ediyorum kanalıma şuradan abone olunuz ve videolarıma güzel beğeniler atın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Like like diyorum.